Ünlü sanatçı Demet Akalın'dan kahreden acı haber geldi. Usta şarkıcı acı haberi sosyal medya hesabından duyururken çektiği ızdırabı anlattı. Canım ağabeyimi kurtaramadık diye feryat eden Demet Akalın, kaç kere uyardım, abim yapma dedim, bak ne oldu, ben bu acıyla nasıl yaşarım diye gözyaşı döken sanatçının sözleri Instagram'da büyük yankı uyandırdı. Hem acısına hem de vicdan azabına ağlayan Demet Akalın'ın son hali görenleri ağlattı. Son zamanlarda şarkılarından öte kullandığı tepkili sözleriyle ve eleştirileriyle gündeme gelen usta sanatçı bu kez ağabey acısıyla gündeme geldi. Ağabeyini kaybetmenin acısıyla yıkılan Demet Akalın o üzücü haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Gözyaşları içinde ağabeyinden bahseden Akalın, kaç defa abim yapma dedim diye feryat etti. Canından öte sevdiği teyzesinin emaneti olduğunu dile getiren sanatçı, Hakan abim KOAH hastasıydı. Sürekli abim zararlı madde tüketme, sana iyi gelmez, lütfen bizi sensiz, ağabeysiz bırakma diye yalvarmıştım. Ama beni dinlemedi. Hastanede günlerce kalmasına rağmen zararlı madde alan Hakan abim maalesef dün apar topar yoğun bakıma kaldırılmıştı. Bugün ise acı haberi bizi yıktı. Teyzemin emaneti ve kendi öz abim gibi sevdiğim Hakan abim bizi yokluğuyla sınadı. Ona bizleri yalnız bırakma, biz sensiz yapamayız diye defalarca yalvarmıştım. Şimdi hem sen bizsiz, biz de sensiz kaldık. Güzel mi oldu abim? Bizi bırakıp nereye gittin? Ben ve kızım şimdi ne yapacağız diye üzülen sanatçıya kısa sürede destek ve taziye mesajları gelirken aynı zamanda KOAH hastalarına seslenen Akalın, bunu sevdiklerinize yapmayın, onları yokluğunuz ile acı çektirmeyin diye vurguladı. Bizler de Demet Akalın ve ailesine Allah'tan sabır diliyoruz ve Hakan Bey için Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ünlü